Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Her biriniz yeni videoma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben iyiyim. Bugün bayağı bir çay keyfi yaptım. Aylardır sanırım kahve içmiyorum. En son Barış varken içtim, öyle hatırlıyorum. Önceden biliyorsunuz her gün bir kahve keyfimiz vardı eşimle. Ama o olmayınca kendime ne yalan söyleyeyim böyle sunumlu kahveler hazırlamaya üşeniyorum ama arada yapacağım inşallah. Şimdi bu kahve beni kendime getirecek. Bugün elmalı pasta yapasım var, markete gidesim var, hava kapalı, yağmurlu, evi süpüreceğim, toz alacağım, bayağı bir işim var ama ilk önce bir kahve içeyim, kendime geleyim, daha sonra da tekrar buluşuruz. Bu arada inşallah sizler de iyisinizdir. Rabbim herkese iyilikler, güzellikler versin. İnşallah sağlık versin. Birazdan tekrar buluşuruz. Kahvemi soğutmayayım. Evet, hazır yatak odasını daha toplamamışken, daha doğrusu örtüyü sermemişken çekmeceyi boşalttım. İki çekmecemi güzel sileceğim. Ondan sonra da ne yapacağım arkadaşlar? Bunları ayarlayacağım. Böyle bayağı bir almışım, koymuşum, almışım, koymuşum, güzel karıştırmışım. Sizlere de çekeyim. Çeyizimden böyle kalanlar. Gerçi bir hurçta daha şey var. Ne deniyor? Yatak takımları var. Rahmetli anneannemin ellerinden. Anneannem çapa ip kullanırdı. Bilenler vardır. Dantellerimin hepsini ben yapmıştım zaten. Bakın burada ne var? Hakkari Yüksekova. Eşim oradayken Yeşiltaş Dağlıca'da görev yapmıştı. Böyle mektuplarımız var. Bunları gözüm gibi saklıyorum tabii ki de. Bu var. Seccadelerimiz var. Benim ördüğüm, şu an kullanmadığımız fiskoslar. Bakar mısınız? Nasıl güzeldi bunlar. Nasıl modaydı. Şu yine şemen tablosuydu sanırım. Masaya. Aynen. Hep sararmış bunlar. Naylon iple yapmıştım ben bunları. Gerçi şey, e, o Bio Belinda'dan aldığım deterjanla böyle dantelleri beyazlatıyorlarmış. Örnekleri görüyor musunuz? Şu an tek elle tam çekemiyorum da sizlere. Şu böyle içinde halka var. Halkayla yapmıştım. Yine bu masama örttüm bir tanesini. Tepsi örtüsü. İğne oyası, bunu annem yapmıştı.
Bunlar. Görüyor musunuz? Şu ne biliyor musunuz? Bunun acayip bir mazisi var. Böyle kırış kırış olmuş. Bu benim namaz eteğimdi. Buradan Feyzacığım bilmiyorum beni bir ara izliyordu ama izliyor mu acaba? Köyde görev yaparken Kadriye ablamız vardı. Evde böyle malzemeler satardı. İkimiz de köyde olunca böyle uzun uzun etekler almıştık. Aynı eteği almıştık. Ben bunu böyle arada kullanıyorum. Hatıra olarak saklıyorum. Feyza'da da bende de aynı etek vardı. O zaman bunu böyle giyerdik. Köyde bakkala falan giderdik. İşte komşulara falan giderdik. Ondan sonra namaz eteği olarak kullanmıştım.
E, onlar
Ama şimdi böyle saklıyorum. Burada kendi ellerimle yaptığım danteller, lifler. Bunu da anacığım yapmıştı bakın. Yine şu bir senciğimin hatırası, tel kırmalarım. Böyle kumaşa dantel çok severdim. Bakın burada da görüyor musunuz? Masa örtüm vardı. O zaman arkadaşım beni ikna etti. Ablası Belçika'da mıydı? Şimdi yanlış söylemeyeyim. Ona satmıştım. Bakın bunu da çok seviyordum böyle. Ne emekler var bunlarda. Çok seviyordum danteli. Ben dediğim gibi bütün dantellerimi kendim yaptım. Bu da bana Aliyeciğimin hatırasıydı. Bilecik'te beraber görev yapmıştık. Şu an arkadaşım Osmaniye'de, buradan selam olsun. O göndermişti. Daha bir iki uçta daha olması lazım. Burada da yine örtüler falan. Bu da Yozgat'ta Huriyeciğimin hediyesiydi canım arkadaşımın. Şu Sinop'tan Haticeciğimin hediyesi. Bunu yarene saklıyorum. Onu da yine yarene saklıyorum. Böyle. He, şunu göstereyim size. Bakın. Umarım sıkılmazsınız. Ay bu ne kötü olmuş. Ay şu an üzüldüm. Bu Barış'a <laughs> damat bohçası çıkardığımız saten bohça. Ben yapmıştım yine dantelini ama çok sararmış. Ya şu an üzüldüm bunlara, bayağı bir sararmış. Annem pikoya çektirmişti böyle. Böyle görüyorsunuz. Bunu ilk evlendiğim zamanlar çamaşır makinesinin üzerine böyle kullanıyordum. Güzel duruyordu. Ama artık yirmi iki yirmi üç sene oldu neredeyse bunları yaptığım. Evlendiğim yirmi bir sene oldu ama ister istemez sararmışlar arkadaşlar. Ama hatıra, hepsinin hatırası var. Şimdi bunları güzel katlayacağım. Buraları yerleştireyim. Ondan sonra da inşallah bir markete gidip geleceğim. Evden şimdi çıkabildim. Saat iki. Yatak odasından yeni çıktım. İnanın oraları güzel derledim, topladım. Arabalar da beni bekledi. Yer minderlerim var biliyorsunuz. Onların beyaz içleri bayağı kötü olmuş böyle. Onları döktüm. O beyaz kılıfları çamaşır suyuna bastım. Aslında onları da kılıf diktirsem iyi olacak. Bayağı bir yıpranmış. Çünkü yirmi iki senedir kullanıyorum. Yani dile kolay.
Neyse şimdi BİM'e gidiyorum. Tereyağıyla ceviz alacağım. E, demin ablam da dedi hani kendini kötü hissedersen misafiri haftaya ertele dedi. Çünkü her sabah boğaz ağrısıyla kalkıyorum. Sonradan kendime geliyorum. Artık perşembeye kadar bakacağım. İnşallah kendimi toplarım. Ama buzlukta kurabiye olsun yani, hazır yapayım. Şimdi malzeme alacağım. Bugün de biliyorsunuz BİM'in aktüelleri geliyor. Hem de bakayım. Annemi aradım. Annemle falan konuştum derken bu saat oldu. Hadi gidelim şimdi arkadaşlar. Eve de gidince sizlerle beraber kurabiyeyi yapalım. Daha ev süpüreceğim. Gerçekten yetmiyor zaman. Bakın BİM'e Cuma günü neler geliyor. Çok güzel şeyler geliyor. Yemek takımı geliyor sekiz yüz kırk dokuz T L. Şu bıçaklar çok güzel. Bilmem yetişebilir miyim? Şöyle lavın bardakları geliyor. Bakın. Kesme üç katlı sunumluk geliyor. Tencereler. Benim çaydanlığımın hemen hemen aynısı gibiymiş. iki yüz altmış T L. Yani bunu da bekleyebilirdim ama ben sabırsız, dediğim gibi tencereler var. Lava tencere var üç yüz yetmiş dokuz T L. Bıçak seti var Hisar'ın. Bugün de bunlar geliyor. Bakalım kaldıysa bunlara bakacağım. Özellikle geçen şuna yetişememiştim. Onunla şu Starbucks gibi zaten, şu da güzel. Bakayım işte, içeri gireyim de sizlere de çekeyim. Yarın bunlar geliyormuş. Bakın altta ayakkabılık falan var. Arabanın sesinden de inşallah duyuyorsunuzdur. Tripod yüz doksan dokuz T L, ne kadar pahalı. Ama şunların hepsine bayıldım. Haydi şimdi girelim bakalım. Bakın burada bu sefer hepsinden kalmış. Küçüklerden ama iki tane kalmış. Ondan da aldım. Şöyle fincan hediyeli Nescafe falan gelmiş. Oreo'lar bir sürü. Şimdi alacaklarımı da alayım, gideyim. Evet, BİM'den şimdi geldim arkadaşlar. Sesim iyice böyle bir kötü oldu. Gözlerim sulu. BİM'de böyle yani kötü demeyeyim de ufak bir olay yaşadım. Bir amcadan çok etkilendim. Çok ağladım. Elimden geldiği kadar da yardım etmeye çalıştım. Allah kabul etsin. İnşallah detaylara girmeyeceğim tabii ki de. Şöyle bir tane tereyağı aldım. Bir tane şöyle ceviz aldım. Bir de şunlardan iki tane aldım. Yaren de sever diye düşündüm. Bunları geçen sefer çok almak istemiştim. Yetişememiştim. Bilmiyorum, hoşuma gitti böyle kahve sunumlarında, Nescafe'de falan. Başım ağrıdı, hemen bir ağrı kesici de içtim. Şimdi böyle saçımı başımı kapattım. Saat üçe geliyor bu arada. Bugün bayağı bir tembelim yani. İlk önce elmaları rendeleyeceğim. Ama Bunda bir şey yok. Dolapta da var elma da. Bir tanesi böyle çürümüş. Elmayı rendeleyeceğim. Cevizi de güzel rondodan geçireyim. İlk iç harcımı hazırlayayım. Ondan sonra da her zaman yaptığımız incir kurabiye, yapanlar tadını lezzetini biliyorlar. Harika bir kurabiye. Bu sefer onu elmalı yapacağım. Bunu da ablam aklıma düşürdü. Ablamın bir ara misafiri gelecekti. İncir sevmiyormuş. Ben o kurabiyeyi elmalı yapacağım demişti. Oradan ablamdan fikir aldım yani. Bugün Allah nasip ederse elmalı yapacağım. Dediğim gibi inşallah kendimi iyi hissedersem, düzelirsem misafirleri iptal etmeyeceğim. Ama baktım halim yok, kötüyüm. O zaman iptal edeceğim mecbur. Hadi o zaman şimdi güzel ben cevizi falan hazırlayayım. Elmaları da rendeleyeyim. Sizlerle beraber yapalım. Cevizleri rondomdan çekeyim. Tereyağı da yumuşamış. Çok böyle ufaltmayacağım. Biraz büyük kalsın. Ağza gelsin istiyorum. Evet, bu yeterli. Şimdi arkadaşlar elma iki taneydi, üç tane yaptım. Suyunu saldı. Birazcık çekti. Bu aşamada tarçın ekleyeceğim. Elmalı kurabiyeye en güzel tarçın yakışıyor. Biraz fazla koyunca da kararıyor biliyorsunuz. Ay çok mu koydum ki? Neyse. <laughs> Attım artık, yapacak bir şey yok. Böyle bol cevizli olsun. Ceviz bile yirmi beş lira olmuş paketi. Güzel karıştırayım şimdi, sizlere de yakından göstereyim. Mutfağımda açı yakalayamıyorum. Işık çok parlıyor. En güzel şuradan oluyor. O da ocağa ters oluyor. Artık bugün böyle sizlerle sohbet ede ede yapayım istedim. Biraz tarçını fazla kaçırmış olabilirim. Aynen. Keşke daha az koysaydım ama neyse artık olan oldu. Şimdi suyu iyice çeksin. Kapatayım. Bu soğurken de biz hamur makinemizle hemen kurabiye hamurunu yoğuralım. Şekerine de bakacağım çünkü göz kararı dört kaşık ekledim. Yeter diye düşündüm.
İçimiz bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi tamamen soğusun diye kabıma aldım. İnşallah yeterli gelir, bilmiyorum. Az yapmamışımdır umarım. Buraya da malzemeleri çıkardım. Aklımdayken sizlere göstereyim. Şöyle iki yüz gram tereyağı var oda sıcaklığında. Bir çay bardağı şeker var. Bir çay bardağı sıvı yağ var. Bir tane yumurta var. Yarım paket kabartma tozu kullanacağız. Bir paket vanilin kullanacağız. iki yemek kaşığı yoğurt. Bir çay kaşığı hamurun rengini birazcık böyle bir tık koyulaştırmak için kakao kullanacağız. Onu isterseniz kullanmayabilirsiniz ama yakışıyor. Bir de ne var? dört buçuk beş su bardağı un var. Kontrollü bir şekilde ekleyeceğiz. Malzemeler tamamen bu kadar. Şimdi telefonu sabitleyeyim. Sizlerle beraber makinemi açayım. Hala makineye alışamadım bu arada. Demin tekrar hamur yoğurma kabımı getirdim. Sonradan makine aklıma geldi. Şimdi güzel bir şekilde yoğuralım. Kurabiyemiz hazır olsun. Sizlerle beraber şeklini verelim. Güzel pişirelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Fişini takayım. Şimdi yağla yumurtayı, şekeri ilk önce güzel bir şekilde çırpalım. Havada birden güneş açtı biliyor musunuz? Bir çay bardağı şeker. İnanın açıklamalar kısmına tarifleri her sefer yazacağım diyorum. Hep unutuyorum videoyu paylaştıktan sonra. O yüzden ne olur kusuruma bakmayın. Ama inşallah bundan sonra böyle düzenli bir şekilde yazarım diye ümit ediyorum. Evet, şöyle alayım sizleri. Evet, hamuru makinemiz yoğurdu. Kıvamı bu şekilde. Normalde dört beş su bardağıydı ama benim bu sefer beş buçuk falan aldı. Şimdi sizi şöyle alalım. Güzel bir şekilde hamurun şeklini verelim. Sabahtan beri çaydanlığı falan cifledim ama onları kaldıracak zamanım olmadı. Aslında şu an çok güzel böyle Nescafe içilir. O kadar güzel bir hava var ki. Ama ilk bunu yapalım, hadi bakalım. Evet, şimdi arkadaşlar bakın hamurdan şöyle çok büyük de almayacağız, çok küçük de almayacağız. Buzdolabı poşetini kestim.
Bir dakika, sizi şöyle yapalım. Hı. Burada da böyle istediğim açıyı ayarlayamıyorum gerçekten. Dediğim gibi böyle elmalı ilk defa yapacağım. İnşallah güzel olur. Şöyle aşırı doldurmayayım. Çok az dolmasın. Evet. Unutmuşum, en son Yozgat'ta yapmıştım. Ondan sonra yapmadım. Şöyle. Aslında bunun adı incir kurabiye ama şekli itibariyle siz bunu bugün elma <laughs> olarak görün. Bakalım. Aynen. Böyle yağlı kağıtta kırışıklıklarını veriyor ya, bu şekilde. Biraz ucu fazla oldu herhalde de ikinci de birazcık daha az yapalım. Şöyle. Aslında değişik kurabiye yapayım dedim ama bunu yediklerini zannetmiyorum. O yüzden bunu yapayım. Buzlukta bir tane daha kurabiyem var. Üzerine çikolata koyup da böyle damla çikolatayla süslemiştim. Bilenler, hatırlayanlar olacaktır. Olmazsa onu da çıkartacağım. Elif bana dün şey yaptı. Aa, ben bugün onu da yapacaktım, unuttum. Ee, geçenlerde tuzlu kurabiye yapmıştı. Çörek otlu. Bunu da muhakkak yap Yeşim abla, çok güzel oldu dedi. Ondan da yapasım var. Artık bakalım. Zaten çok çok kalabalık değiliz ama yine de üç, dört, beş kişi, altı kişi olacağız galiba. İnşallah tabii ki. Evet. Şeklimiz bu. Bu kadar basit arkadaşlar. Ha, bu şekil önemli değil tabii ki. İstediğiniz şekilde verebilirsiniz. Ama güzel oluyor. İlki çok <laughs> yüksek yapmışım. Bugün Kozlu'nun pazarı vardı ama gitmedim. Belki yarın hastane dönüşü annemle Zonguldak pazarına gideriz bakalım. Anacığımı bir gösterelim de bakalım hoca ne diyecek. Bu arada bir arkadaş demiş e, doktorların grevi çarşamba da devam ediyor diye. Öyle bir şey yokmuş. Ablam hocayla konuşmuş. Yarın normal mesailerine devam edecekmiş. Bugün yorumlarda çok üzüldüm. Bir arkadaşımızın eşi bypass olacak. Rabbim yardım etsin. E, o da doktorlar grevde olduğu için maalesef bekliyormuş. Allah'ım kimseye dermansız dertler vermesin. Rabbim hastane köşelerine düşürmesin, eksik de etmesin kurban olduğum Allah. Allah'ım sağlığımızı elimizden almasın. En büyük zenginlik gerçekten. Bunu yaş ilerledikçe daha iyi anlıyoruz elbette. Sağlığımızın kıymetini bilelim.
Evet, şimdi ben böyle yapmaya devam edeyim. Sizleri de çok sıkmayayım. Bu şekilde. Evet, kurabiyelerimiz hazır. Tam tamına bir tepsi çıktı. Şimdi yüz seksen derecede hafif pembeleşene kadar kurabiyelerimizi pişirelim. Ondan sonra birkaç tanesine pudra şekeri dökeceğim. Gerisini buzluğa atacağım. Misafirlerim geldiğinde çıkaracağım. Afiyetle yiyeceğiz. Bakalım elmalı nasıl olmuş, fikrimi de sizlerle paylaşacağım. Benim tercihim her zaman incirli dediğim gibi ama bu sefer değişiklik olsun istedim. Şimdi bakın dünkü çorbayı ısıttım. Aslında Nescafe içecektim ama şöyle mis gibi sıcak sıcak burada oturayım, çorba içeyim dedim. Kurabiyemin pişmesini beklerken şöyle mis gibi çorbamdan içeyim. Dün bunun pirinci bir tık fazla olmuş ama tadı efsane güzel, böyle bol limonlu, karabiberli. Tam bir hasta çorbası bence. Tabii ki tavuk suyu gibi olamaz da. Öyle arkadaşlar. Şimdi içeyim bakalım, bana afiyet olsun. Mis gibi iki tas çorba içtim. Hatta yareni de verdim. Şimdi kurabiyeler fırından çıktı. Bir on beş dakika falan oldu. Hatta soğumuş bile. Bakın. Birazcık böyle uç kısımları kızarıyor ama olsun. Nefis kokuyor. Birazdan tadına bakınca da inşallah elmalı nasıl olmuş sizlerle paylaşacağım. Şöyle bir sunum çekelim bakalım. Bu ocağı acaba günde kaç kere siliyorum artık ben de bilmiyorum, inanın. Yemek vaktine az kaldı ama şöyle bir Nescafe içeyim istedim. Evet. Şöyle bırakalım. Kurabiyeyi kestim. Bugün buradan ayrılamadım yalnız. Hava sabah nasıl kapalıydı? Evden o kadar güzel görünüyor ki böyle bahar gibi görünüyor ama eminim soğuktur. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bu güzelliğin tadına bakacağız. Bakın şöyle göstereyim. İçi yumuşak, dışı gördüğünüz gibi böyle kıyır kıyır. Gerçekten bir şey söyleyeyim mi? Elmalı da yapabilirsiniz. Bana güvenebilirsiniz. Harika olmuş.
Şöyle biraz temiz hava alayım. Hava da çok sert değilmiş bugün. Aslında BİM'e çıktım ama nereye gidiyorum? Şoka gidiyorum. Su bitmiş. Yaren biliyorsunuz sürahinin suyunu içmiyor. Su alacağım.
Saati dokuz buçuk yaptım. Karşınıza geldim. En son kahve içerken çekmiştim sanırım. Ondan sonra Yaren biraz uyudu. Dünden yemeklerimiz vardı ama Yaren'in canı erişte istedi. Böyle mantı gibi onu yaptım. Yedik. Şimdi bulaşık makinesini çalıştırdım. Kapanış için artık geleyim dedim arkadaşlar. Ee, Instagram'da tarifi paylaştım. Gerçekten çok güzel olmuştu. Tavsiye ediyorum söylediğim gibi. Bunu incirli bir şekilde yapmak isterseniz de beni Instagram'dan hala takip etmeyenler varsa orada detaylı tarifim var. Yeşimli Günler incirli kurabiye yazarsanız YouTube'da da tarifim çıkıyor zaten. Öyle yani arkadaşlar, bugün de böyle bu şekilde bitti. Yarın kısmetse söylediğim gibi hastane işlerimiz var. Elif de şimdi ses atmıştı bana. O da annesinde e, hastaneler yani doktorlar grevdeymiş Yeşim abla diye. Dedim ablam özellikle sordu. Ablamın hocası geleceğini, muayene edeceğini söyledi. İnşallah bir aksilik olmaz bakalım. Öyle artık dinlenme faslına geçeyim. Kurabiyeleri yaptım. Sadece iki üç tanesini ayırdım. Gerisini buzluğa koydum. Şimdi çay demledim. Çay biraz geç saate kaldı ama çayla beraber bir tane daha kurabiye yiyeceğim. Öğlen yarısını yemiştim zaten akşam üzeri. Televizyonda da Karabela mı ne bir film var. O açık ama birazdan Survivor'ı açacağım. Onu izleyeceğim. Evet, lafı daha fazla uzatmayayım. O zaman ne diyeyim? Bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah her zamanki gibi severek, keyif alarak, sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalıma, sayfama yeni gelen arkadaşlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalıma hala abone olmadan izleyen arkadaşlarım varsa abone olursanız, tabii ki de beni sevdiklerinize tavsiye ederseniz çok çok mutlu olurum. Kanalım, sayfam sizler sayesinde büyüyor. Allah razı olsun hepinizden. Sizleri seviyorum. Kısmetse yarın buluşuruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yarın inşallah Sümer Sultan'da vlogda olur bakalım.